Ankara'ya özgü olmaları e, tabii ki çok bizim açımızdan da dikkat çekici bir e, saptama. Yani ben bunu bilmiyordum doğrusu. E, ama şunu biliyordum, sizin de biraz önce söylediğiniz gibi e, belli bir yapıda olan bir takım e, bu tür elemanlar, işte balkon korkulukları, pencere korkulukları başka bir takım e, yapılarda da ortaya çıkabiliyor. Şimdi böyle bakıldığında e, farklı bir şey söylüyor olmak e, mümkün. Önce yine yer bağlamında şunu söylemek isterim. E, Çankaya'da bu yapıların özellikle yoğunlaştığını biliyoruz. E, Çankaya dönem açısından bakıldığında elli yetmiş beş arasına bakıldığında e, kentin yeni gelişen bir bölgesi. E, özellikle Ankara'da o dönem için e, kamu yapıları artık nihayete ermiş, gerçekleştirilmiş e, ve konut yapıları ağırlıklı bir sektör var. E, Çankaya yeni gelişen bir e, alan, bir bölge. E, dolayısıyla mimarlar açısından e, çok kıymetli bir bölge. Konut yapıları mimarların en önemli uğraş alanları. E, Çankaya buna çok uygun. E, muhtemel ki mimarların çoğunluğu zaten e, bu bölgede yaşıyor ya da bu bölgede ofisleri var. Dolayısıyla yer olarak bakıldığında e, bu balkon korkuluklarının e, ve bunların ait olduğu yapıların özgünlüklerini e, bu bölgede görmek, bu yapıları bu bölgede e, var etmek, mimarların bu anlamda çaba göstermiş olduklarını söylemek, böyle bir okuma yapmak mümkün. Ama öte yandan mimarların rolüne baktığımda da başka bir şey söylemek isterim. Şimdi mimarların, dönem mimarlarının özellikle ellili yıllarda daha çok İstanbul'da eğitim aldıklarını biliyoruz. İstanbul kökenli pek çok mimarın Ankara'da ya da eğitimini İstanbul'da tamamlamış pek çok mimarın Ankara'da ve özellikle Çankaya bölgesinde bu özenli dili hayata geçirecek tasarımlar yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla mimarlar, mimarların bu anlamdaki bilgi birikimi ve yer olarak da Çankaya, böyle bir çakışma söz konusu. Mimarlar dediğimizde de farklı bir kategorik sınıflama yapmak mümkün. Bir gerçekten pür mimarlar var o dönemde tasarım sürecinin içinde olan aktörler olarak. Mimar mühendisler var ve bizim araştırmamızda ortaya çıkan ve sonrasında da gerçekten bu konunun önemini vurguladığımız inşaat mühendisleri var. E, altmışlı yılların ortalarına kadar inşaat mühendisleri e, bu sürecin içinde, yani tasarım sürecinin içinde. E, dolayısıyla bu grup, yani mimarlar, e, belki bu onları biraz daha böyle tasarım rollerinin daha ağırlıklı olduğu anlamında başka bir kategori olarak değerlendirebiliriz. Ama mimar mühendisler ve inşaat mühendisleri e, bu anlamda çok ciddi bir teknik bilgiye sahip. Yani e, malzeme biliyorlar, detay biliyorlar, bunların üretimleri anlamında çok yetkinler. E, zaten dönem yapılarına baktığımızda dönem açısından yenilikçi e, pek çok e, uygulamanın da bu nedenle gerçekleştirilmiş olduğunu e, biliyoruz ya da görüyoruz. Böyle bir okuma yapabiliyoruz. Dolayısıyla yer, Çankaya, e, mimarların böyle bir e, rolü, böyle bir birikimi var, böyle bir etkisi var süreçte. E, ama en önemlisi e, bu dönemde e, mimarlar bütün bu sürecin içerisinde baş aktör bile olsalar e, çok ehil ustaların olduğunu ben düşünüyorum. Yani e, çok ehil zanaatkarlar, çok ehil ustalar bu dönemde e, önemli bir aktörler. E, çünkü çok özenli bir işçilik var. Siz de bunu vurgulamışsınız soruda. E, çok özenli detay çözümleri var. Ha bunlarda evet mimar birincil aktör olsa bile bunun hayata geçmesini sağlayacak olan aktörler bu ustalar, bu zanaatkarlar, bu e, ehil ustalar. E, dolayısıyla ben özellikle e, bu ehil ustaların, ehil zanaatkarların bu süreçteki rollerini çok merak ediyorum. Sadece bir tahmin olarak e, çok önemli bir işbirliği olduğunu tahmin edebiliyorum. Yani mimarlarla e, bu ustalar arasında, bu zanaatkarlar arasında bir işbirliği olduğunu tahmin ediyorum. E, ama e, ben mimarların e, yapıyı zaten bir bütün olarak e, tasarladıkları vurgusundan da hareketle bu işbirliğini söyleyebiliyorum. E, ustalar ve zanaatkarlar e, belki de bu balkon korkulukları özelinde ya da e, cephede yer alan işte pencere korkulukları özelinde e, birincil aktör haline geldiler. Yani e, işte bir yapıda gördüğümüz bir takım özel detayların e, ve hatta aynı balkon korkuluklarının başka yapılarda da tekrar ediyor olması e, Ankara'da e, böyle bir ustalar, ehil ustalar, ehil zanaatkarlar varlığını ortaya koyuyor. E, ve belki de e, birincil aktörün, bu tasarımları gerçekleştiren birincil aktörün bu grup olduğunu bize gösteriyor.